Tamam bakıyorum. Videoyu tekrar açtım. Sorun çıktı. Dur bakıyorum. Görüyorum seni, zombi kesiyorsun. Onlar oraya çıkamıyor da adam yok.
Abi kafasına gelmiyor. Alayım Jericho'yu sıkayım mı lan?
Yok yok, yapma, gerek yok.
Yine mi geliyor bir tane daha?
Bakayım, zombi mi?
Hı.
Yok, ben adam kontrol ediyorum abi.
Kafasına bir denk gelmedi ya.
Bu Evo uzak menzilli silah mı?
Yok. Hı.
Yakın mı sadece? Hı.
Eren.
Heh.
Hah geldim tamam.
Ya aman nerede Jericho? Gel lan buraya.
Lan dur Hakan bak tek başıma gidemiyorum.
Uy.
Gel lan gel sen doğ. Neredesin?
O helikopterin orada doğacağım yine Eren.
Tamam. Şuradakini de gebertiyorum lan Eren.
Gebert gebert. Gel abi ya, bence hiç bulaşmadan gel.
Woohoo!
Bugünü burada geçirelim.
Jericho bitti.
Geçiririz.
Sıçtı.
Oh. Adam da iki mermilik Jericho'yla.
Abi yaralıymış ya bu.
Olsun ya, sorun değil o. Oha, sarı fosfor ışığı çıktı beyler, tamam dağılın.
Gece atarız böyle.
Ha.
Ha.
Romantik anlar. <laughs>
Video açık mı?
Açık açık. Havalimanında operasyon koyacağım. <laughs>
Abi adam çıksa da vursak. Oradaki adamı nasıl kaçırdım lan?
Aynen ya.
Adam arkası dönük de oyundan çıktı ya.
Aynen aynen.
Hele araba geliyor, araba geliyor.
Yalancı.
<laughs> Araba var sanki oyunda.
<laughs>
Araba geliyor. Abi şu zombi seslerinden çok iğreniyorum. Şurada bir tane.
Hakan giriyorum, giriyorum bak. Beni koru ha.
Ya gir oğlum, senin olduğun yerleri temizledim ben seni ya.
Seni...
Tamam girdim. Girdim abi.
Hakan gel.
Eren bak.
Çık çık, oradan silah buldum ben bugün. Girdin oyuna. Oyuna girdi yazdı.
Abi oyuna girdim de siz beni...
Gir gir gir, koş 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 koş.
Siz neredesiniz?
Çık kop kop kop.
Ben geldim geldim. Lan.
Ali mikrofonunu düzelt.
Şimdi nasıl?
Çok kötü. Sabahki gibi yap.
Çipepet çipepet pepet.
Konuş.
Eren.
Ha iyi. Biraz daha iyi olabilir ama yakınlaştır.
Aa ben görüyorum şeyi Ali'yi. Ali bak çadırların oradan ortadan gel, beni göreceksin zaten.
Ya. Çadırların ortadan mı?
Ha boş oralar gel.
Ha sesini iyi, tamam, aynı böyle. Gel Ali, koşma da yürü yürü. Zombi görmez, yürü koşma.
Yes. Ağrı kesici adamım.
Aa gördüm ben seni. Yuvarlağın oradasın değil mi?
Aynen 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 aynen.
Abi
Beni gördün mü? Pustum.
çadırdan zombi çıkacak diye korkuyorum.
Yok yok temizledim ben orayı. Ha, çıkarsa bilmem de.
Çadırdan.
Sen neredesin?
Lan. Ben şimdi geliyorum.
Eren sen neredesin?
Ben kuledeyim. Sizi gözetliyorum işte, adam var mı diye.
Hangi kulede lan?
Şu kare kuleler var ya.
Ha gördüm gördüm, hareket ediyorsun değil mi?
Bak zıpladım.
Tamam tamam.
Bak Z'ye basıp çömeliyorum, yatıyorum.
Gel lan sana Jericho vereyim Ali.
Bir dakika geliyorum.
Allah gördü seni, gördü. Seni gördü. Gel gel kuleye çık, kuleye çık.
Kuleye çık.
Kuleye çık atlatırsınız.
Çık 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 gel, ben buradan vuracağım onu Haydar'la. Koş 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 koş.
Oo adam şekil.
Geliyor, çekil sen geç. Gel buraya.
Ben vurayım mı buradan?
Ya bir şey olmaz ondan, alır ya helal.
Oo bir tane daha zombi geliyor. Ali hepsini çektin öldür.
Tamam gelsin. <laughs> Yok
Sıkayım mı diğerine?
Geliyor.
diğeri gelmiyor lan.
Geliyor geliyor bir tane. Yok gelmiyor tamam gelin. Bu binaya doğru gelin.
Bakayım seni ben görmedim abi hala.
Ya abi
Vallahi görmedim.
Ali al şunu al.
göremezsiniz ya pustu.
Oğlum bana bunu verme ya. Ha zaten vermişsin.
<laughs>
<laughs>
Gel gel. Oğlum bak. Abi.
Geçen ben bununla 5 mermi sıktım, bir tanesi tuttu biliyor musun? <laughs> Hatta videoda gözüküyor.
Abi.
Eren montaj yapmıştı. Ayıp vermiş.
<laughs> Tüfeğe yazık lan.
Zombiler çok ya. Gel gel.
O tüfeği bulmak için ben neler yapmıştım oğlum.
Bak bak ben tam şuradayım. Adam burada ha. Aramızda 2 saniye. Ah oyun takıldı, beni koru.
Koru lan.
Koru diyorsun, mermi yok lan.
Ha tamam. No. Oo. Oo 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 FPS kaybı. Ha tamam. Abi ne oluyor lan?
O zombi var lan, çıkma.
Abi bağırma.
Oğlum heyecana gerek yok.
Aynen. De benim oyun takılıyor ya, ondan korkuyorum.
Şurada bir sniper olacaktı.
Neden böyle bir şey oluyor?
Adamdaki silaha bak.
Şurada bir hareketlilik var.
Nerede?
Sizin tarafta değil.
Öleceğiz yalnız biz burada dik.
Abi zombiler çok hareketli ya.
Gel bakalım şöyle.
İnsan zannediyorum.
Abi yok.
Abi gel çıkalım.
Bir de oyun takılırsa zombiye dalarken ondan korkuyorum ha.
Zombi yok burada, devam et.
Aynen ha o tehlikeli.
Ay.
Neden bu Airport'ta hep FPS kaybediyorum ya?
Aha burada da yok bir şey. Abi bir anda oraya geçmemiz lazım.
Şu zombi.
Arkada zombi varsa ne yapacağız?
Koşma koşma koşma. Yürü benim yanımda.
Beyler her an aksiyon başlayabilir. Çünkü adam gördüm ben az önce. Şu hangarların içinden birine, içlerinden birine girdi ve saklandı beni görünce.
Eren yukarı doğru geliyoruz ya, sakın vurayım deme.
Gelin gelin ama şey adam var ha söyleyeyim.
Tamam vururuz ya, o sorun değil.
Ama adamın şeyi vardı yani.
Aha.
Silahı yoktu herhalde.
Ama vururuz, o sorun değil ya.
Tam bende enfeksiyon varmış.
Abi C01 asisi bulmamız lazım. O PvP serverında çıkıyor lan.
Canım nerede söyleyeyim mi? Ellerde böyle.
O aksiyon var.
Oh oh oh. Yes.
Çatıda biri var.
Benim lan, biziz.
Lan adam silah aldı ya.
Vallahi silah buldum. Oo!
Kaç mermi lan?
7 mermili. 1911 buldum lan.
Benimki de şey 20.
Yeni çıkan el silahı yok mu? GC ile satılıyor.
Ha biliyorum.
Abi bunlar süper lan.
O markette olan mı?
Markette yeni çıktılar ya, patch'la gelen.
Bir bakayım bir bakayım o mu? O değil lan herhalde. Aa o aynen o.
O. Yeni çıktı bunlar.
O tek atar ha. Bence.
Bilmiyorum. Ne taraftaydı adam?
Abi
Beyler eğilin, sniper falan varsa adam vallahi peri.
sizin doğduğunuz taraftaydı adam.
Sen neredesin ki?
Abi yürümeyin ya.
Dur kimse yürümesin be. Aa, kim? Sen yürüyorsun lan, bu kim? Ha, TriStars. Var ya, TriStars'ı ben kendim sandım abi ya.
O ben.
Benim çar diyor.
<laughs>
Eren sen neredesin?
Ben bakıyorum etrafa, rahat elimde 30 29 mermilik silahla.
Bir dakika lan, koruyun beni. 2 dakika AFK.
Adam
Eren bir yemek falan var mı yani ağrı kesici? Ellerde canım da onun için.
aa, bu can yükseltir. Hem şey de verir. Al.
Lan daha demin bundan kullandım ha.
Ha, can yükseltir o.
Of fena yükseldi.
Ha, biliyorum biliyorum. Bandaj kadar lan. Yeşil bandajdan. Aksiyon müziği geldi. Tamam, operasyon başlıyor.
Nerede adam?
Al geliyor geliyor.
<laughs>
<laughs>
Haydi beyler, diğer kuleye gidiyoruz. Beni takip edin.
Vallahi sıçarız lan tam böyle yukarıdan geçerken.
Bir çakacaklar anasını satayım.
Abi çık ben geçiyorum ya.
Of of, FPS'ye bak. Neden böyle ya?
Veya aşağı düşmeyin ha sakın.
Ben bir de video çekiyorum ya, biraz düşük.
Zıplaya zıplaya gidiyorum ha. Adam bir çakıyormuş sniper'da ta.
Sniper olsa.
Aha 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 bir şey buldum.
Silah bulalım sana ya.
Çorba konservesi.
Oo, can yükseltir.
Sendiriyor bandaj.
Oo. Canını fuller tendiriyorlu.
Aa kullanamıyorum. Başka kule var mı lan? Oraya git.
Abi şuradaki uçağa gitmemiz lazım. Oradan çıkıyor sanırsam sniper ya.
Ben hep silah şu şeyden buldum. Yuvarlak olan yerden.
Aynen yuvarlak olan.
Yok oğlum. Şurada bir tane şey var ya bak, karşıda gördüğün zombiler var.
Gör.
He.
Büyük bir uçak var.
Evet.
Oradan kim bilir nasıl loot çıkıyordur ha.
He. Yok, orada hiçbir şey yok. Biz gittik dün.
Abi hadi aşağı inelim ya.
İyi.
Hikaye ya orası.
Silah çıkıyor, inmeyelim aşağıda. Adam bekleyelim.
Ay, silah spamlanır. Adam bekleyeceğiz zaten. Bu bölüm burada bitireyim mi?
Getir burada.
Kaç dakikalık oldu ki?
Bilmem. Adam gelince açarım tekrar.
Aynen aynen.